Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bahar dalı salatası tarifini paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Facebook ve Instagram hesaplarımdan da takibi alabilirsiniz. Tarifimiz için dört tane patates yumuşayana kadar haşlayalım. Haşlanmış patatesleri küçük küçük küp küp olacak şekilde doğrayıp hazırlayalım. Tavaya biraz sıvı yağ aldım. üç tane rendelenmiş havuç. Havuçlar yumuşayana kadar kavuralım. Havuçlar yeterince yumuşadı. Ocağı kapatıp bir kenarda soğumaya bırakalım. dört yemek kaşığı süzme yoğurt, iki üç yemek kaşığı kadar mayonez ekledim. Karıştıralım. Hazırladığımız patatesleri ekleyelim. Bir küçük kase kadar doğranmış turşu yeşil zeytin ekledim. Bir diş rendelenmiş sarımsak ekleyelim. Tuzunu ekliyorum. Bir çay kaşığı pul biber. Bir tatlı kaşığı nane ekledim. Karıştıralım. İyice karıştırdım. Bir tabağa alalım. Üzerine saplarıyla birlikte maydanoz yerleştirdim. Kavurduğumuz havuçları top şekline getirip üzerine yerleştirelim. Üzerine dilimlenmiş yeşil zeytin yerleştiriyorum. Bahar dalı salatası tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.